Arkadaşlar merhaba. Şu anda tarlamızda kepçemiz çalışıyor. Sağ olsun Oktay arkadaşımız bu işi çok iyi biliyor. Bakın şöyle göstereyim. Yukarıdan aşağıya böyle kökleri, ağaçları biriktiriyoruz. Buraya buradan da kısmetse kamyona yükleyeceğiz. Bakın şu anda bir bölümünü temizledi. Şu an iyi gidiyor. Daha buralar var. Temizlenecek, kökler çıkartılacak. Kısmetse. Evet. Oktay Hafriyat. Bu işi iyi biliyor maşallah. Genç bir arkadaşımız bu. Ona da kolay gelsin diyoruz buradan. Evet, şu anda yukarıdan aşağı sürüklüyor söktüğü kökleri. Ben şöyle bir tarafa doğru kaçayım. Maşallah. Oktay'cım bir el salla. Evet. Metinler Hafriyat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah tarlayı gayet güzel temizliyor arkadaşımız. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Allah razı olsun ondan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.